Aşkı ihtilat, seyri meşgulat, zevk ile sohbet, vasfı hikayet. Evet sevgili dostlar, bu hikayemizin kahramanı Bala Memmet. Gözlerimizle görmedik, yanlarında olmadık ama ustadlarımızdan böyle belledik ki Bala Memmet çevresinde sevilen, sayılan, varlıklı ve aynı zamanda yanında 3-5 de çalışanı olan tanınmış bir insandı. Zengin derken servetinden güç alarak mazlumu ezen, insanlara tepeden bakan bir insan değildi Bala Memmet. Garibin elinden tutan, yoksul gençleri evlendirip onları yurt yuva sahibi yapan, küskünleri barıştıran, merhametli, halden bilen bir insandı. İşte bu yüzden de çok sevilip sayılmaktaydı. Bala Memmet aynı zamanda çok iyi de bir hanende idi. Zaman zaman yaren yoldaşları ile toplanır, çalar, söyler, gönül eyletirlerdi. Eh derler ya, dünya inişli çıkışlıdır. Dünün zengini bugünün yoksulu olabiliyor. İşte Bala Mehmet'in durumu tam da böyle olmuştu. Bütün servetini kaybetmiş, dünün zenginliğini yaşayan Bala Mehmet, o günün yoksulluğunu yaşamaktaydı. Mevsimlerden sonbahardı. Bala Mehmet, kışın soğuğundan korunmak için kapısının penceresinin tamiratıyla meşgul iken, yıllarca yanında çalışan, o gün ise köyün en zengini olan Ahmet Ağa, Bala Mehmet'in yanından geçmiş, selam bile vermemişti. Bala Mehmet de kendi kendine, insandır, herhalde dalgınlığına gelmiştir deyip fazla da dert etmemişti. Bir müddet sonra Bala Mehmet işini bitirmiş, kendisi gibi ömrünün son baharını yaşayan, canından çok sevdiği eşi Nazlı Hanım'ı da yanına alarak kendi bahçesinde gezip dolaşıp vakit geçirmekteydi.
Tam bu sırada az önce yanından selamsız sabahsız geçip giden Ahmet Ağa göründü. Bu sefer selam verdi. Ama alay edercesine, küçümsercesine şöyle bir selam verdi. Selamın aleyküm ay Bala Mehmet. Bakıyorum da sıvacılığa da başlamışsın. Deyince dünyalar Bala Mehmet'in başına yıkılmıştı. Bu arada bala kelimesi Azeri lehçesinde kısa, ufak boylu anlamındadır. Mehmet Ağa boydan biraz kısa olduğu için Ahmet Ağa da onu küçümsercesine öyle bir sıfat kullanmıştır. Bu sıfatla çağrıldığını duyan Bala Mehmet, "Aleyküm selam Ahmet Ağa, malum karşıdan kara kış gelmektedir, tedbirli olmak gerekir" diyerek olayı geçiştirmişti. Ahmet Ağa evine gitmiş, Bala Mehmet ise az önce Ahmet Ağa'nın açtığı onulmaz yara ile baş başa kalmıştı. Bala Mehmet eşi Nazlı Hanım'a, "Hanım, evde 3-5 misafiri ağırlayabilecek kadar çayın, şekerin, kahven var mı? Bu akşam çok efkarlıyım. 3-5 dostumu davet edip biraz sohbet etmek istiyorum," dedi. Nazlı Hanım, "Bey rahat ol. Değil 3-5 kişi, köyün tümünü de çağırsan evelallah ağırlayabilecek durumdayız. Hiç merak etme, dert etme" dedi. Bu cevapla rahatlayan Bala Mehmet, akşama davet etmek istediği dostlarının bir isim listesini çıkardı. Oğul evlatı olmayan Bala Mehmet, komşu çocuklarından birisini çağırarak hazırlamış olduğu listeyi ona verdi ve bu listedeki isimleri akşam fakirhanemde ağırlamak istediğimi söyle dedi. Bu daveti alan herkes çok sevinmiş ve kendi aralarında bir de karar almışlardı ki, Mehmet Ağa yıllarca hepimize yardımcı olmuş bir insandır. Olur ki bizden maddi ve manevi bir talebi olursa mutlaka yardımcı olalım. Akşam oldu, davetler toplandı.
Merhaba, hoş safa, çay, kahve, tütün galyandan sonra Mehmet Ağa ayağa kalkarak, "Ağalar, uzun zamandır sizlerle bir sohbet edip dertleşemedik. Ruhum daraldı. Sizleri davetimin sebebi bu akşam sizlerle bir gönül sohbeti yapabilmektir. İçlerinden birine şu benim duvardaki örümcek bağlamış sazımı bana ver de yavaş yavaş dillendireyim" dedi. Ve sazını namerdin sözü ile yaralanmış bağrına basan Bala Memmet, bakalım neler söyler, vekaletliğini Maksut Feryadi yapsın dinleyicilerimizin sağlığına. Adedir belə her gelen her cayına ya balam. Ey bir oklar meni belen özüm öz halımdan gezdiğim yerde, gezdiğim yerde, bala gezdiğim yerde. Belen özüm öz halımdan balam gezdiğim yerde. Elə mən bir qavvazıdım ay eller, Nil deryasında belen uddu semeh meni yüzdüğüm yerde, yüzdüğüm yerde, bala yüzdüğüm yerde. Elə yuddu semeh mənim azalım yüzdüğüm yerde.
Adedir bele o nece sapandıdın ay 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 balam nazdım tullaydı belen adımı deftere yazdı tulladı, yazdı tulladı, bala yazdı tullaydı. Belen adımı defteren azalım yazdı tullaydı. Elen ömrümün temelinin ay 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 eller gazdı tullaydı. Ele gönül kerpicini dizdiğim yerde, dizdiğim yerde, bala dizdiğim yerde. Ele ömür kerpicinin asona dizdiğim yerde. Adedir bile yatmışıdım sardın ay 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 balam Gəm qufat meni. Belə nə kəm yerdən aldı derdim at meni, derdim at meni, bala derdim at meni. Elə nə kəm yerdən aldın azalım, derdim at meni. Elə sol yana salladın ay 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 eller bir velet meni. Ala göz perimnen gezdiğim yerde, gezdiğim yerde, bala gezdiğim yerde. Belen ala göz perimnen azalım gezdiğim yerde. İşte bu dörtlüyü Ahmet Ağa'nın önüne gelerek ve onun gözlerinin içine bakarak söylemişti Mehmet Ağa. Ve etraftaki yaren yoldaşları da Ahmet Ağa'nın ne kadar seviyesiz bir olduğunu bildikleri için mutlaka buna bundan bir taş değdi diye düşünmüşlerdi ve gerçeği de oydu zaten. İşte bu tarihten sonra Mehmet Ağa'nın adı kalmıştı Bala Mehmet. Adedir belə Bala Mehmet günü ay eller geçti zarinan, elə can verirəm mihnətinən arınan, balam arınan. Belə can verirəm mihnətinən arıynan. Elə ayrı düşdüm devlet Varımla. A qələm qələt çaldı yazdığım yerde, yazdığım yerde, bala yazdığım yerde. Elə qələm qələt çaldın azalım yazdığım yerde.